Kıymetli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünya'dan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Büyükelçi Tanju Bilgiç, Yunanistan'ın Türkiye'nin hava sahasını ihlallerine yönelik açıklama yaptı. Dışişleri Bakanlığı'ndan Yunanistan'ın devam eden hava sahası ihlalleriyle ilgili açıklama geldi. Yapılan açıklamada Yunanistan'a provokatif ihlallere mütekabiliyet ve angajman kuralları gereği gerekli yanıt verilmiştir denildi. Bilgiç, Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne ait F-16 uçaklarının Gökçeada'nın batısında ve Enez'in batısında Türk hava sahasını ihlal etmesine ilişkin Hava Kuvvetlerimiz bu provokatif ihlallere mütekabiliyet ve angajman kuralları gereği gerekli sert yanıtı vermiştir dedi. Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne ait F-16 uçakları 16 Mayıs 2022 tarihinde Gökçeada'nın batısında, 17 Mayıs 2022 tarihinde ise Enez'in batısında hava sahamızı ihlal etmiştir. Hava Kuvvetlerimiz bu provokatif ihlallere mütekabiliyet ve angajman kuralları gereği gerekli yanıtı 18 Mayıs 2022 tarihinde vermiştir. Yunanistan bir kez daha kendi tahrikkar eylemleriyle başlattığı gerginliği kullanarak uluslararası kamuoyunun algısını ülkemize karşı şekillendirmeye çalışmaktadır. Bu çerçevede Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'nın 20 Mayıs tarihli açıklamasında ülkemize yönelttiği mesnetsiz iddia ve ithamları külliyen reddediyor, hava sahamıza yönelik Yunan ihlallerini kuvvetle kınıyoruz. Bu tür olayların tekrar yaşanmaması için Yunanistan'ın Ege'deki provokatif eylemlerini sonlandırması ve bir yıldır toplantılarına katılmaktan imtina ettiği hem ikili hem de NATO bünyesinde başlatılan güven artırıcı önlemler sürecine ciddiyetle yaklaşması gerekir açıklaması yapıldı.